Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayım. İkinci hesabımdayım. Giriş yapabildim bir türlü. Supercell'e biraz sordum. Şuradan yardım ve destekten sordum işte. Sonra dedi ki hesabımı verdi elime. Açtı hesabı. Bugün sizlerle birlikte hesabıma video çekeceğiz. Başlayalım. Brawl Pass'imi bitirdim. Dün bitirmiştim. Kulübümüze gelmeyi unutmayalım. Gel konuşalım kulübe. Herkesi bekliyoruz. Karakterimizden tek Piper geldi. Başka bir şey gelmedi Piper. Şimdi bugün ben hangi karakterle oynamak istiyorum? Görevlere girelim. Görev yapalım biraz. Evet, girdim. Hangi görevi yapalım? Jessie ile 10 maç kazan. 5 maç kazanmışım. Bunu yapabiliriz. Hangi haritada yapalım? Elmas kapmaca Jessie. Güzel olur. Jessie alalım. Elmas kapmacaya girelim. Elmas kazanalım. İki görevimizi yapmış olalım. Arkadaşlar artık kutularımı atmayacağım. O büyük kutu biriktiriyoruz ya. Onları atmayacağım. Başka bir videoda şey yapacağım. 20 abone olduğumuzda onları açacağız. Kutu biriktireceğiz ve açacağız. Bakalım. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Çekil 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 çekil. Hayır. Hayır. Öldü. Öldü onu. Hadi Jessie var burada. Öldü onları. Ölür. Evet, öldürmek üzere. Gidiyorum. Al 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 elmas kaç. Kaç kaç. Bitmek üzere. Ve bitti. Bitti. Bir gülücük atalım.
Yeniden girelim oyuna. Arkadaşlar söylediğime göre 20 abonede kutu açılımı yapacağız. Bayağı kutu olacak. 14-15 bin olacak. Arkadaşlar bekliyoruz.
Time to get constructive.
Evet geldim. Daryl öl. Öl Daryl öl. Ne oluyor bunlar ne? Ha can. Can.
Where will I put my friend?
Hemen şarjımızı alalım. Şarjı takacağım arkadaşlar. Şarjım bitmek üzere. Neden böyle bir yaptım bilmiyorum. Ölmek üzereyim. Kaçmaya çalıştım. Şarjı koyuyorum.
Dibê pê Selîha bûkê bê kirim yê teyarê dîsa çuwan bê ê malê û de mêrik bixwe bê jê re çiya nebir. Wê dikana xwe qepat kir. Walla çan qenda vekirî min jê kirî min dîsa qirnê bû Zeyneb Zeyneb nebû vekiribû. A min yê Zeyneb kirîbû yê min xemrî kirîbû. Şîn bû xemrî
Şarjı tam güzel.
Min bê xweşik bû yê rengî min bes bi 60 milyonî kirîbû ji wara. Arê bêhtir bû.
Beş yapalım.
Pêşî
Put my friend.
Arê bê Ebna her du dan têne.
Yeniden girelim. Hadi bakalım.
A. Xwedê ji te razî be rehmetê bavê te wala
Bu maçta kazandım 5 dakikaya.
Rabbî.
Gidiyorum. Bu zaten buradan geliyor.
Êka qeyda saat mewa da me zozo belediye bê
Hayır kaç.
Arê na na 50 11 besî dilê me
Ay. Abi ya. Oo. Yapamadım ki.
Arê bila jê çêkin. Arê na bera bera pê
Gel buraya. Ya sen de var ya ne yapmışsın?
Çi 35 besî lê ma çi
Ne yapmışsınız babalar? Kanki ne yaptınız siz? Üf.
Arê tizanê zana keçê te jî Ramazan bû em hene.
Kankimi öldürecekler bak. Kankimi öldürmenize izin bile vermeyeceğim ha.
Here hazaka
Benim kankimi öldüremezsiniz ha. Kim öldürüyor sizi? Bizim kanki öldürmez.
Ya bizim kanki adamdır, gerisi yalandır ya.
Name ji te re dike nabê zêrekî mesela her sê bexû bûna bihana.
Abi şu Bibi sıkıntı. Çok sıkıntı Bibi. Bibi çok sıkıntı.
Mesela ha mûlo dike.
Bibi Bibi.
Mesela em dikişkin koşekê.
Nerede o Bibi? Ya sen çok sıkıntısın.
Heta me bidana zê te bê pêdihatiya min
Ya keşke şu Bibi iş yapsaydım da onu mahvetseydik.
Bikirin.
Git. Git.
Malikê 10 milyar dane me, me çû me
Gel. Topluyoruz vallahi o altınları. O elmasları bize verin lan.
Hat.
O elmasları bize vereceksiniz lan. Hop hop bastılar. Baskın yaptılar, kaçın. Kaçın, basıyorlar basıyorlar size.
Where will I put my friend?
Xwedê wekala pîrkê xwe bikirin.
Bir gülücük atalım. Çünkü kazanmak üzereyiz.
Wala ya Zeynep goya bê wala mij me nayê me gotibû jê re bîne wala ji me nayê dewamê.
Üzereyiz diye. Git. Git.
Îde me got na kêrê çarxê
Hadi öldür. Öldür benim şeyimi, öldür öldür. Tamam öyle. Öldünüz.
Mala wan jî çarxê pê vekin û Zeynep nav malê de bi ser xwe siwar gotibû qise bike.
Hepsi öldü. Tamam. Bir gülücük atalım.
Erê û ne destê Xwedê erê. Û miletê zehf nebû zara miletê zehf nebû malika feqîr û jî hema nizanim zêrê wê jî hemû nefirîn û dest biherî.
Görev yapamadık. Çıkış yaptım. Gidiyoruz. Yok.
Erê erê.
Şuraya.
Erê.
Ne görev yapalım başka?
Ez bê çi
Elmas kapmacada tik.
Ma malikê hat got me go zêr biha bûye ji me nayê.
Tik güzel elmas kapmacada ya. Evet. Tik şey yapacağız 2 dakikada.
Em nika va zêra bikirin. Îde rabû bavê na go bavê em gundî min bi rehma go bera te dî ew baznê ber saetê wê pîlikî me xwestibû.
Sonra videonun sonuna geliyoruz. Neden oldu?
Got ji me nayê wî baznî belkî bihayê min wî baznî ji me nayê bikirin û axir bavê got me xenî me qol jî me gotibû nikare gundî wê nebûn pê xwe de dewamê dike got nikarim bikirim.
Abi dondu ha. İnternet çekmedi.
Ew jî mezlûm û wê ber saetê baznê wê jî nefirîn û çar jî pîlkê wê jî nefirîn û biharê wê jî nefirîn.
Bunlara yaklaşmayın abi. Ölürsünüz, ölürsünüz. Ondan sonra şöyle bir şey atıyorum. Şöyle tikin kafasına atalım. Arkadaşlar oyun çok donuyor internet.
Pîrka got kurik kesekî baznê biçûkê min got biçûk biçûk kirê û û saeteke
Maça girdiğimde de arkadaşım internettir. Sizin arkadaşınız kim? Benimki internet. Yani ben şu ortaya ateş edeceğim.
Erê kurik deyndar bavê wî diya ya zara.
Sadece hiç öldüresim yok. Alacasım da yok.
Kî
Bunlar bot zaten, botmuş lan. Tam bunlar botmuş.
Kurik xwe mesela niha zêr
Sadece Poco, Loco, Moco ve Daryl bot değil. Diğer Rosa bot.
xwe kir dê Zeynep
Evet, git.
Erê îde piştî got kurik got
Rosa'yı ne yaptınız? Dağıttınız Rosa'yı.
Erê erê me
Mük.
Karakter. Ölün lan. Ölün lan. Öl lan Rosa, öl, öl, öl. Öldürün şu Rosa'yı. Ha, kaç kaç. Kaç, ben kaçamıyorum kaç sen. Sen kaç bari sen kaç. Ne kızgın mesaj atıyorsun ha? Of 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 of. Daryl, Daryl ne yaptı? Huu, Daryl dağıttı orayı, dağıttı Daryl. Daryl dağıttı oraları lan. Daryl ne yaptın Daryl? Dağıttı orayı Daryl. Huu. Öldünüz abi siz. Öldüler. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay. Yakın zamanda şey gelecek. Kanala abone olup bildirimleri unutmayın. Hoşçakalın. Kutu açılımı bir an yakın zamanda gelir. 20 abone olduğumuzda. Bay bay.